Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Süleyman Güneş. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. İnşallah bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bu son günlerde YouTube kanalıma video yükleyemedim. Birkaç tane videom, iki video yükledim. YouTube sildi. Ee, neden oldu bilmiyorum. Birol abiye filan söyledim. O da baktı, kanalımızda bir sıkıntı görünmüyor ama e, yine de videolarımız kendiliğinden siliniyordu. Onun için tekrardan bugün sizler için video çektim arkadaşlar. Çekmek istedim. Şimdi annemgil de bu arada ekmek pişiriyorlar arkadaşlar. Şimdi ketelerimizi, ekmeklerimizi alak. Yavaştan hurcumuza koyak. Ağır ağır yaylanın yolunu tutak. Burada ketelerimizi poşetimize koyduk. Arkadaşlar şu eşeğin hurcunu getirsen. Yürü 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 çabuk. Annemgil de burada taze ekmek pişiriyorlar. Abimgile de taze taze götürek yesinler. Ana ne diyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol. Ekmek pişiriyorum oğlum.
Getir. Döndür öbür tarafını. Heh. Koy poşetler ekmeği. Koy koy koy.
Şunu da koy, koy.
Şu, şu şeyleri de koy.
Şöyle koy. Ondan sonra.
Topak ekmekleri de koy ki. Akşamdan arkadaşlar hamur mayalanıyor. Ondan sonra hamur eşkidiği zaman da böyle yumak alıyorlar. Annem bir böyle açıp kızgın saçlarında böyle ekmek pişiyor. Arkadaşlar ketelerimizi, taze ekmeklerimizi filan koyduk. Köydeki hayvanlarımızı, kısırlarımız burada. Burada koyunlarımız da yaylada arkadaşlar. Abim biraz azık götürecek. Bugün on altı Nisan arkadaşlar, daha hala kar kış.
Gelene yalan söylüyor.
Şimdi ufaktan yaylanın yolunu tutak. Arkadaşlar bu sene nasıl bir sene ise kış uzadı uzadı. Bugün ayın on altı Nisan. Daha hala kar, kış, yağmur, çamur.
Son günlerde sizler için video çekemedim arkadaşlar. YouTube kanalıma son iki video yükledim. Onlar silindi. O yüzden e, Birol abi falan da YouTube kanalıma baktı. Yardımcı olmaya çalıştı. Son günlerde YouTube kanalımda videolar siliniyor. Onun için yine de sizler için bugün bir video çekmek istedim. Şimdi yaylaya gideceğim. İnşallah oradan da video çekeceğim. Beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ufaktan yaylanın yolunu tutalım. Arkadaşlar köyden çıkış yaptık. Yavaş yavaş ağalın yolunu tuttuk. Dağa doğru gidiyor. Bugün on altı Nisan, dağ taş hep kar. Bu sene yaz bir türlü gelmek bilmiyor. Çok çok dağlar duman, boran, soğuk. on altı Nisan oldu bu sene bir türlü yaz gelmek bilmedi. Arkadaşlar bir sis, bir sis, bir sis. Yol, yola hiç belli değil. Çok çok soğuktan, siste zorla gidiyor. Hava o kadar soğuk, o kadar sis çökmüş ki ağalın yolunu bulamayacak, sisten kaybolacak. Bu sene yaz yok. Daha hala kış, soğuk, fırtına. Şu sise bakın arkadaşlar. Dağlar dumandan görünmüyor. Çok. Arkadaşlar ağalın tepesine çıktık sisten. Neyden hiç yayla görünmüyor. Dumandan. Kaybolacak siste. Arkadaşlar dağ tepe dumandan, sisten, kardan, borandan. Çok şükür yardık dağ taşı geldik. Yaylamıza yaklaştık. Abo bu nasıl bir seneydi? Bu nasıl bir seneydi?
Aşırı rüzgar var. Videoda arkadaşlar rüzgar sesi gelebilir, kusura bakmayın. Yani çok rüzgar soğuk olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Sonunda ağla geldik. Sen azıklar içeriye koy Efe. Pallo. Gel oğlum gel. Pallo. Oğlum. Koca kurt gel hele. Gel babam oğlum gel. Pallo. Oğlum. Arkadaşlar şimdi ağla geldik. Azıklarımızı bıraktık. Şimdi Efe koyunlar kuzlamış. Kuzlayan koyunların eşlerini götürek köpeklerimize verek öncelikle. Gel hepsine birer tane verek. Yürü yürü yürü. Bir tane ona at. O çırpar yer la zaten, sen elleme. At bir tane ona. Bir tane de çakal at. At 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 at. Hava da bu arada düzeldi. Sabah havaya bak, şimdiki havaya bak. Bir tane de ona at. At at at. Heh. Şu deli olana da at. Çar çar çar. At at oğlum. Çadır madır rüzgar hep yırtmış lan. İtlerin eşini attık. Efe'yle abim saman dolduruyor. Samanlık bitti. Dışarıda çadır da vardı. Şimdi çadırı açmışlar. E, saman çürür mürür diyordun hani, işte çürümemiş. Sarasın, sarı saman daha iyidir. Doldur hadi, doldur doldur.
Rüzgarda da dışarıda zor doldurulur.
Babam kışın açtıracaktı odayı.
Ballo. Ballo da kar keyfi yapıyor arkadaşlar. Abim bir saman dolduruyor. Şimdi ben koyunlara bir bakayım. Kuzlayan varsa kuzlatalım. Oradan sonra da köyün yolunu yavaştan tutalım arkadaşlar. Balok. Koca kurdum. Islan oğlum. Ah, ah, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Daha bakalım kuzlayan olmuş mu? Ha burada bir tane kuzlamış. Fıştık. Bu da kuzlamış. Ha şunu tut da biraz emzirek la. La oğlum sen tut sen. Bir tane de burada yeni doğmuş. Hayvanların doğumları da başladı arkadaşlar. Davarımız kuzlamaya başladı. İnşallah sağ selamat koyunlarımız kuzlar. Selamatça kuzlar inşallah. Ben şimdi yavaştan tekrar köye doğru gidip köydeki işlerimizi halledeceğiz. Koyunlarımız da.
Arkadaşlar geldik. Köpeklerimizi neyimizi gördük. Koyunlarımıza baktık. Şimdi tekrardan yaylaya, köye gideceğim. Buradaki işlerimizi bitirdik şu an için. Arkadaşlar şimdi yaylada çıktım. Köye doğru gidiyorum. Sabah duman boran. Çok şükür şimdi hava yerini güneşe koydu. Allah'ıma bin şükür hava güzel. Şimdi köyde gidip tekrardan köydeki toklarımızın filan yemini vereceğiz. Köyün yolunu doğru tuttuk. Burada arkadaşlar işler acele olduğu için biraz koyunları, biraz köpekleri çekebildim. Detaylı video çekemedim ama bir dahakine inşallah daha güzel şeyler, daha güzel içerikler çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Neyse köye doğru gidelim hele. Arkadaşlar hemen eşeğimizi içeriye bağladık. Direkt yemleri aldım geldim. Burada toklumuzun samanlığı var. Hemen toklumuzu yemlemeye başlayacağız. Tuğrul. Ne yapıyorsun babuş? Ha sen toklunun önünde dur. Kapat kapıyı. Aşağı kapıdan bırakacağız. Gidiş. Sen de mısıra mı çıktın? Çek. Karşıya karşıya. Bu sen hayvanlar bir yayılıma gidiyor bir şeye. Tuğrul. Şöyle çek şöyle. Çek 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 çek. Tuğrul toğlunun önünde dururken arkadaşlar biz yemi dökelim. Arkadaşlar şimdi samanını döküyoruz. Ondan sonra arkasını bağladık, bitirdik. Buradaki Arkadaşlar samanı döktük. Şimdi sıra demiri. Arpayla samanı döktük. Şimdi toklumuzu çağıralım. Gelsin. Brrr. Brrr. Hayvanlar bir dışarıda bir içeride. Yayılıma gidiyorlar, bakış oluyor, yemiyorlar. Arkadaşlar tohlar yemler sıra boşlarda. Çek çek. Çek. Çek çek. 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 Çek çek. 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 Çek çek. Çek kişt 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 kişt. Çek. Örtme, örtme. Çek. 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 Çek.
Çat. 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 Ve. Çek. Çat. Kis. Kis. Çat çat. Bu. Çat çat. Çat çat. Var o. Çat. Çat çat. Bu. Arkadaşlar koçlarımız da suya bırak, yeme bıraktık. Yemeye başladılar. Ağıl karanlık. Fazla belli etmiyorlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar kan değişiminden dolayı sattık çiçek koç, eke koç, gezin koç bulunur arkadaşlar. Onun için koç almak isteyen arkadaşlara yardımcı olabiliriz.
Aa, bu koçumuz şişektir arkadaşlar. Satlıktır. İsteyen arkadaşlara yardımcı oluruz. Şimdi sırada ineklerimiz var. Ondan sonra da ineklere sırada inekler var. Bicik. Önce altlarını sıyırak. Onlarını yem yedikten sonra yemiştireceğiz değil mi? Küçük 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 dursun. Fıstık. Küçük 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 küçük. Heh. Burada da danalarımız var arkadaşlar. Zaten bizi takip edip izleyen arkadaşlar biliyor. Bu büyük danamız küçük. Küçük. Şu ortadaki siyah öksüz dana. O annesiz kaldıydı. Annesi öldüydü. Diğer ineklerimizden az ondan az ondan az ondan eme eme bayağı büyüdü. Değil mi lan kerata? Küçük. Neyse hayvanlarımızı yemleyek. Küçük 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 küçük. Hey! O niye vuruyor lan danayı? Hey! Kendi danasını depiniyor o. Öksüz dana yemiyor yani bunları. Be. O hangisi büyük mü? Oğlum sen kocaman oldun lan. Daha hala süt emiyor. Ana bunu biraz az koyuyor lan. Annesi.
Çekin.
Samanlarını şimdi hayvanların verdik. Danaları da yerlerine sürdük. Birazdan kırmalarını vereceğiz. Acıkmışlar, nasıl saman yiyor. Burada da işimiz bitti. Sıra keçilerden. Gidi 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 gidi. Komayla. La bu. Arkadaşlar şimdi geldik. Keçilerimiz kuzluyor. Oy oy oy. Gidi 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 gidi. Onların da yemini verek. Lan kadar bir saman yiyor o hayvan, bilmiyor. Daha doğayalı iki gün olmuş. Şunlar yatanlar da git kaldır Ahmet. Dök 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 hepsini dök. Ahmet ne diyorsun lan?
Gıdayı seviyor.
Çok mu seviyorsun gıdıkları?
He.
Ne kadar seviyorsun?
İlk ona bunu seviyor.
Kaç tane gıdığın var sen?
İki.
İki tane mi?
He.
Şu mor gıdık kimin?
O da benim.
Şu, bu kimin?
Onu ben bilmiyorum.
Hmm. Gidiş gidiş gidiş. Onun annesi hangisi?
He.
Annesi hangisi?
Anasını bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor? Kendi gıdığın sahibini adam bilmez mi la?
Ha şunda memeler dolmuş ha. Ne kadar tatlı la.
İşte.
Hı. Arkadaşlar sabahleyin dağla gittik. Orada işlerimiz bayağı çoğdu. Sizler için elimden geldiğince kadar video çektim. Biraz eleş teleş, biraz çabuk, biraz video çektik. Geri köye geldik. Köydeki işlerimizi bitirdik. Oldukça yoğun bir gündü. Son zamanlarında YouTube kanalımda biraz sıkıntılar var arkadaşlar. Ee, videolarımı yüklüyorum, siliniyor. Herhangi bir sıkıntılar oluyor. O da Birol abiye dedim. Çözeceğiz inşallah. Sizler için video çektim. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı unutmayınız arkadaşlar.